İnsanlar bir gün evlerine gelen gazetede şöyle bir ilan gördü. Satılık anne ve baba. Gazetede böyle büyük bir ilan vardı. Hayretler içerisinde kaldılar. Yaşlı anne babalarımı on bin euroya satıyorum. Babam doksan bir yaşında ve bunama hastası, annem seksen dokuz yaşında, yardımla işlerini yapabiliyor. Almak isteyenler hesabı on bin euro yatırabilirler. Bu ilanı gören insanlar günlerce konuyu tartıştılar. Bazıları nasıl böyle bir rezalet olabilir? Hangi çağda yaşıyoruz dedi. Bazıları neden yetkililer müdahale etmiyor? Bazıları ya Rabbim bu bir günah diye düşünenler vardı. Bazıları gereksiz bir şey, satın almak için çok fazla para, bu delilik diyenler de hayli fazlaydı. İlan aynı zamanda anne babasını uzun yıllar önce kaybetmiş bir aile tarafından, genç bir çift tarafından da okundu. Bu aile ilandaki satılık yaşları alıp onlara bakmaya karar verdiler. Tutarı banka havalesiyle hesaba havale ettiler ve satılık yaşlı çifti evlerine götürmek için iletişime geçip verilen adrese geldiler. Geldikleri adreste büyük bir konak, büyük bir villa vardı. Kendi aralarında neden anne babalarını satmaya ihtiyaç duymuşlar ki? Aslında paraya da ihtiyaçları yokmuş. Zaten varlıklı bir aileymiş dediler. İlan için geldikleri yerde kendilerini iyi görünen yaşlı bir adam karşıladı. Çift, anne ve babanı almaya geldik. İstenilen miktarı zaten bankaya yatırdık dedi genç adam. Genç çifti karşılayan yaşlı adam hoş bir tebessümle, hoş geldiniz. Bana bu yaşlıları neden bu kadar çok para verdiğinizi açıklayabilir misiniz? Bunlar sadece size dert, sadece size sorun, size iş çıkartırlar. Kendilerine bakmaktan aciz bu insanlar. Sizin vaktinizi alırlar. Evladım, aklınızı mı yediniz? Niçin böyle bir şey yapıyorsunuz diye sordular. Genç çift, çünkü biz her ikimiz de ailemizi uzun yıllar önce kaybettik. Onlar olmadan hayata devam ettik. Onlarsız hayatta kalmak çok zordu bizim için. Bizim iki küçük çocuğumuz var. Onların büyük anne ve büyük baba kucağında oturmasını, kucağına oturup hikayeler dinlemesini, onlarla uyumasını ve oynamasını istiyoruz. Onları yetişkinlere saygı duyacak bir şekilde yetiştirmek istiyoruz dediler. Yaşlı adam evdeki karısına adıyla seslendi. Kadının elinde baston vardı ama rahatlıkla hareket ediyor ve iyi niyetli hoş bir tebessümü belli olacak şekilde gülümsüyordu. Yaşlı adam ve kadın gülümsedi.
Tamam, sizinle geleceğiz. Bu ilandaki yaşlı anne ve baba biziz dediler. Genç çift şaşırmış bir şekilde, ama nasıl oluyor da ilanda onları satanların muhtaç, düşkün, durumlarının da kötü olduğunu söylüyorlardı dedi. Oysa siz sağlıklısınız ve bakıma muhtaç değilsiniz. Yaşlı çift birbirine bakıp gülümsediler. Kadın merakla ve şaşkınlık içindeki çifte şu açıklamayı yaptı. Evladım dedi. Sevgi ve anlayış içerisinde yaşadık biz hayatımız boyunca. Çalıştık, çok para kazandık. Bu köşkü yaptık ama kader planında bizim çocuklarımız olmadı. Rabbim bizlere çocuk vermedi. Bütün sahip olduklarımızı bazı iyi insanlara bağışlamaya karar verdik. Ama onları nasıl bulacağımızı bilmiyorduk ve bu ilan fikrini bulduk. Sadece iyi insanlar yaşlılara karşı saygıda kusur etmezler. Sadece iyi insanlar, yaşlı insanlar aya, el ayağa düştüğünde sahip çıkarlar. İşte şimdi biz ve paramızın gerçekten emin ellerde olacağı için mutluyuz dedi gülümsemeye devam ederek. Sevgi ve nezaket asla boşuna değildir. Çünkü onları alan ve veren için değerini artırır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel söylemiş. Evinizde o yaşlı beli bükük insanlar olmasa o evde bereket olacağını mı zannediyorsunuz? Rabbim bizleri anne babalarına sahip çıkanlardan eylesin. Onları gül yaprağıyla dahi incitmeyecek olan kullardan eylesin. Onların duasını alan, ahirette hesabını kolay veren insanlardan eylesin.